Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Güzel Evim oyununu oynayacağız. Arkadaşlar ben tam 8 aydır video çekmiyordum, yani çekemiyordum. Ama şimdi video çekmeye karar verdim ve Güzel Evim oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ben Güzel Evim oyununu ilk oynadığımda oturma odasını yapmıştık. Oturma odasına eşyaları dizmiştik. Ama sonra ben ikinci bölümünü çektim arkadaşlar. Fakat o silinmiş arkadaşlar. Ben onu yükleyemeden silinmiş maalesef. O yüzden ben de şu an üçüncü bölümünü oynuyorum ama ikinci bölümünü siz izleyemediniz. O yüzden de ben anlatıyorum. Bir oturma odasına bir gidelim arkadaşlar. Bakın salon. Bakın gir salona girelim. Arkadaşlar ben salonu şu şekilde yapmıştım. Yani ilk önce şöyle yaptım. Her yeri bembeyaz yaptım. Ve sonradan bir dakika. Ve sonradan değiştirdim arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Bu halı neden mor? Şöyle yapalım. Yalnız güzel yapmışım. Aslında bu da güzelmiş ama yok ya bu. Bu şekilde ilk önce biz salonu yaptık arkadaşlar. Sonra yatak odası, sonra da mutfak. Burada bir sürü evler var arkadaşlar. Şirin stüdyo var. Şehir merkezi dairesi, stüdyo, kasabadaki ev, tatil evi, daha bir sürü düğün salonu, balayı yakında. Ay bu ne? Bir sürü yer var arkadaşlar ve biz de bunların hepsini oynayacağız arkadaşlar. İlk önce yatak odası, ondan sonra da mutfak. Hadi bakalım. Yatak odasını ben sanırım mor yapmışım. Böyle morlu pembeli. Ama şu an ben kararımı değiştirdim. Lacivert yapacağım. Şimdi ben aslında beyaz yapmayı düşündüm bir an. Şu şekilde yapmayı düşündüm. Ama şunun şu altlarındaki, bir dakika pardon. Şunun şu altlarındaki yerleri pek beğenmedim. Yani bu da birazcık hani güzel duruyor, hoş duruyor ama yani bence bu daha güzel arkadaşlar.
O yüzden bunu seçiyorum. Halıyı da ona uygun bir şekilde, aslında hiçbir hani böyle lacivertimsi olsaydı daha iyi olurdu. Ben beyaz yapacağım çünkü çarşafları falan da beyaz, bazı yastıkları falan da beyaz. Şimdi duvarı mı değiştirsek? Bence duvarı değiştirelim. Arkadaşlar şimdi biz ne yapıyorduk? Hatırlamayanlar için söylüyorum. Biz o eşyaları almak için buradan para kazanıyorduk. Böyle eşleştirme oyunu oynayarak para kazanıyorduk. Ve ondan sonra da eşyalarımızı yeniliyorduk. Böyle yatak odası, hoş, yani mutfak. Ve sadece öyle bitmiyor da bu kızımızın da stüdyosu var. Sonra kasabadaki evi, öbür şehir merkezi evi, bir sürü daha var. Onları da yenileyeceğiz. Ve onların hepsini de çekeceğim arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yani sanki kendi evinizi tasarlıyormuşsunuz gibi. Gerçekten çok güzel. Hani kendi tarzınıza uygun bir şekilde bu oyunda ev eşyaları kendi tarzınıza uygun, kendi beğendiğiniz gibi seçip diziyorsunuz böyle. Ve bu oyun yok. Şimdi salonu hallettim. Yatak odası tamam. Mutfakta tamam. İşte bu şekilde olmuyor. Daha stüdyo var. Sonra kasabadaki evi varmış bu kızımızın. Ondan sonra şehir merkezi evi var. Yani bir sürü yer var. Onların hepsini yenileyeceğiz arkadaşlar. O yüzden daha bu oyun gerçekten bayağı oynarız sanırım. Ben çok beğendim. Siz de yükleyin. Umarım siz de yani ben beğenmişsinizdir bu oyunu. Eğer beğendiyseniz siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir oyun. Gerçekten ben çok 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 beğendim ve çok da memnun kaldım. Siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim duvarı yapmaya. O yüzden duvarın rengini falan seçmeye gidelim. Paramızı kazandık. Hadi bakalım geçelim. Önceden paramız vardı arkadaşlar. Önceden de paramız vardı. Onu da üstüne ekleyince daha iyi oldu. Bakalım.
Evet. Bunu yapacaktık. 800'müş. 800. Şimdi duvarın rengini arkadaşlar. Siz yorumlara yazabilirsiniz. İşte böyle gri mi? Yoksa şu şöyle bembeyaz mı? Yoksa bu mu? Ay bu çok güzel. Böyle dümdüz istemiyorum ben arkadaşlar. Bence yani bu güzel bence, değil mi arkadaşlar? Aynen, ben bunu seçiyorum. Şimdi yeni bölüm olarak şurada bir köpekçiğimiz de var. Ay. Zemini değiştirelim. Bir dakika, zemin. İlk önce komodini bence değiştirelim arkadaşlar, değil mi? Komodin. Evet. Ne tavan? Tavanı mı değiştirsek ilk? Resimler, resimler. Resimleri değiştirelim bakalım. Biz bence hızlı olursak bu yatak odasını hemen tasarlayıp eşyalarını dizip, bu bölüm birazcık daha zor. Eşyalarını dizip öbür bölümlere, yani mutfak bölümüne geçebiliriz. Hatta daha hızlı olalım arkadaşlar. Aslında bu birazcık daha zor ama şimdi burada bir sürü seçenek sunmuşlar bize. Baksanıza şurada 49 var, öbür tarafta da 30 var. O yüzden işimiz zor birazcık arkadaşlar ama yine de bence çok güzel bir oyun. Değer yani, çok güzel bir oyun. Şimdi bu bölümde bir sürü seçenek var. Böyle seçmek için. Mesela şöyle yaptım, bakın hemen kazandım. Ama buradaki seçenekler de zor. Hadi bakalım. Arkadaşlar işimiz daha da kolaylaştı. İşimiz yavaş yavaş daha da kolaylaşmaya başlıyor. Ve tamamdır arkadaşlar, paramızı kazandık. Ve şimdi geçelim yatak odasının resimlerini, tablolarını asmaya ve tabii ki de 4 tane daha. Tamam. Birazcık daha oynamak gerekiyormuş. Ben yanlış anlamışım. Bakalım.
4 tane yap. Aa, arkadaşlar şuradaki 4 taneyi bir yapmamız için şunun hepsini doldurmamız gerekiyor. Yani öyle olduğunu bilmiyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Aa yok, hepsini doldurmamız gerekmiyor. Tamamdır. Geçelim şimdi. Geçiyor muyuz? Evet, geçiyoruz. Hadi bakalım. Tekrar denemeye gerek. Aslında tekrar denesek hani bir sürü para kazanıp da tekrardan tekrardan oynamak zorunda kalmayız. Şu resimleri bakalım. Aha. Aa. Biz para kazanmadık mı? Neyse zengin yok. Resimleri yapalım yine. Nasıl yani biz para kazanamadık mı? Aa. İnanmıyorum. Neyse. Hızlı hızlı oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani anlamadım aslında, her şeyi başardık. Şurasını sıfır yaptık. Burayı da sıfır yaptık. Burasını da doldurduk. Hani neden yani? Zaten hepsini de eşleştirdik. Kazandık yani bildiğin oyun ama neden böyle oldu anlamadım. Neyse daha hızlı oynamaya çalışalım. Hadi bakalım. Yine şu birinciyi sanırım sıfıra doldurmak üzereyiz. Aslında ben çok güzel oynamıştım ama neden bu sefer iki kez yapacağım arkadaşlar. Hani birinci bölümü geçtiğin zaman tekrar dene dediğin zaman onu da yapacağım. Çünkü o zaman daha çok paramız olur. Az kaldı bitirmemize. Tekrar dene dediğimde hızlı hızlı oynayacağım zaten. Sanırım her oynamamızda 400 TL kazanıyoruz. O 300'ün 200'ün üstüne 400 ekleyince tabii ki de 700-600'ümüz oluyor. O zaman da Paramız olduğu için eşyaları alabiliyoruz. Zaten tek eşya almakla bitmiyor dediğim gibi daha bir sürü evleri var bu kızımızın. Kasabadaki ev, oradaki ev, buradaki ev, bir sürü evleri var arkadaşlar. Tekrar dene derse bu sefer deneyeceğim arkadaşlar. Tekrar dene demek ki başardık arkadaşlar. Öbürkünde tekrar dene demişti. Fark etti. Şöyle bir tane kuş resmi varmış. Çiçek resmi var. Mağaza hediye falan. Ya bence bu şey en çok uyan şey bu. O yüzden bu dursun. Kapı çalıyor. Hatta tamam. Bir saniye. Arkadaşlar bakın biz buyuz. Kimseyi göremiyorum ama. Evet. Evimize bir misafir geldi. Kim gelmiş? Mick Hill. Mick Hill gelmiş arkadaşlarımıza. Armut koltuk bile almışsın ne armut koltuk. Aa, kızın ismi Büşra mı arkadaşlar? Büşra diyor sanki. Arkadaşlar gerçekten sohbet ediyorlar. Büşra oyuncunun mu? Gerçekten tek bir şey, yani tek bir şey anlamadım arkadaşlar.
Şimdi komedin mi alsak, alsak, alsak. Bu sefer sanırım işimiz daha kolay arkadaşlar. Hadi bakalım, başlıyoruz. Arkadaşlar şu yatak odasını tamamlayalım. Ondan sonra tamamdır. Şu yatak odasını tamamlamamız gerek arkadaşlar. Aa. Bu sefer işimiz ekstra zor arkadaşlar. Aa, bir an inanamıyorum. Aha. Kolay diyordum da gerçekten de kolay falan değil yani, zor. Of, güzel. Zaten biz yapamadığımız zaman da kendisi gösteriyor. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Şunu şöyle yukarı çıkartabilirdik. Bunu böyle yapamıyor. Bunu da böyle yapamıyor. Yaptık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bundan sonra tekrar dene dediği zaman tekrardan deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani tam iki kez oynamak zorunda kaldım oyunu. Yani pardon, oyun değil. Şu eşleştirme oyunu. Ay. İşimiz birazcık kolaylaştı. Bakalım tekrar dene diyecek mi? Yine tam 400 TL kazandık. Tam 700 TL'miz var arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık bakın. 704 TL'miz. Aa, bu da ne? Tasarım modunda dekorasyon falan.
Şurası ne için? Tamam geçelim. Tamam buraya geçelim. Geçelim buraya. Komodin gerekiyor. O yüzden de yani sizce hangisi de, bence bu. Yani şu mu diye arasında bir gidip geldim de bu. Aslında bence bakın şununla şu çok güzel olmaz mıydı? Bununla bu ikisi. Aa, aslında bu bunun takımı. Evet. O zaman değiştirelim. Mesela böyle olur mu ki? Ya da böyle. Tamam bu olsun arkadaşlar. Bu tavanı değiştireceğiz. Tavan. Aa. Burası neresi? Yatak kanepesiymiş. Değiştirelim. Yalnız bizim 490 TL'miz yok arkadaşlar. O yüzden tavanı değiştireceğiz. Bence tavan da şu duvara uygun olsun. Yani bunu yaparsak uygun olur mu? Hangisi daha uygun olur? Bu hiç uygun olmaz. Aa, avize. Avize için para ihtiyacımız var. Pencereleri de değiştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Gerçekten bence yatak odamız çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi avizeyi değiştirmek için oyun oynamaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar video çok uzadı. Siz de sıkılmayın diye videoyu burada kapatıyorum. Yatak odasının devamını öbürkü videomda yapacağım arkadaşlar. Öbürkü videoda olacak. Yani şu an bu oyunu şu an video çok uzamasın diye şu oyunu oynamayacağım. Şu eşleştirme oyununu ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bunun devamı da gelecek. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.